Merhaba arkadaşlar, Narince Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir köydeyiz.
Narince Hayat.
Efendim canım.
Bugün nerede Narince Hayat?
Bugün Arif ablaya geldik. Bahçede biber topluyoruz. Arif ablayla beraber. Sağ olsun ekmiş illa topla dedi.
Burası bizim Danaahmetli köyü.
Evet, Arif ablanın güzel bahçesi.
Bakayım ne topluyorsun?
Şimdi biber topluyoruz. Turşu yapacağız.
Oo, <laughs> Arif abla.
Canım.
<laughs> Bir merhaba de. <laughs>
Merhaba.
Köy yerinde her şey doğal.
Oo, biberler.
Yaşlandık.
Köyde yaşayan yaşlanır mı ya?
Vallahi yaşlandık.
Ya işte yazın güzel de kışın birazcık zahmetli oluyor.
Kendi he. Yok. İşi zorsun.
Ben mi?
İkimiz öldü.
Burada biber var. Burada patlıcan mı? Patlıcan. Biraz yanmış bazıları.
Anne!
Ben de.
Bana bak.
Şurada da kırmızı biber var. Bu da bamya mı? Bamya da kurumuş Arife abla.
Tamam, başka toplama, bunlar büyüsün o.
Bu bamya değil mi?
Ebam ya o.
Oo, kocaman biber. Baba.
Efendim oğlum.
Bak, kocaman biber.
<laughs> Sen biber mi buldun?
Evet.
Ha.
Şuradaydı. Ben oradan buldum ya. Aha, bir tane daha.
Bu da bal kabağı.
O kabak şeyi.
Bal kabağı.
Baba.
Bak hele tatlı yaparsanız birini alın ha oğlum.
Bal kabağı mı? Yok ya.
Baba.
Şunu falan yapıyorsun.
Küçücük biber.
Sen ne yapmayacak mısın?
Daha çok.
Ha. Birini alak Eyüp köyde yaparız.
E al.
Alın tatlı yaparsınız, boreni yapıyorlar ya.
He, onun şeyi de yapılıyor evet. Yeter Arif abla.
Doldur kız, o ne yapacağız?
Yetmez mi?
Ne yapacaksın sen onu?
Ne bileyim ben. Bana kıyamıyorum.
Turşu vuracağım.
NARİNCE HAYAT.
Turşu.
Turşuluk biber mi topluyorsun?
Evet, evet. Şunlar çok güzel olur.
Hmm.
Pazarda arayıp da bulamadığımız biberler.
Değil mi?
Aynen.
Tamamen organik. Şu ne ağacı?
Ceviz.
Ha ceviz. Ha doğru. Olmuş cevizler. Şurada nar var.
Yemiş gece daha aşağıdan bak.
Köyün her yeri ayrı bir güzellik ya.
Şey yapar Eyüp.
İnsan şu bahçede sıkılır mı ya? Dur geliyorum. Burada da incir var. İncirler daha olmamış. Olmamış daha bunlar. Muhammed Emin gel. Bu ne çiçeği ya? Horoz ibiği gibi. Arvengi bu ne çiçeği? Değil mi? Horoz ibiği. <laughs> Bu da sumak. Bu da inciri kurutmaya başlamışlar. Reçel yapacaklar herhalde. Bu da büyük horoz ibiği. Çok güzel ama ya. Renkleri falan. Nar. Bunlar Kara Mehmet mi? Hicaz narı. He. Çiçekleri güzel. Renkleri. Çok hoş. Köy evi.
3 tane de bana yaptım.
Turşu mu?
Yok salça o.
Salça salça.
Ha salça. Biber salçası mı?
He.
Ha, salçalık.
Ha.
Arife yenge biber salçasını nasıl yapıyorsun?
Biber salçasını valla topluyor oğlum. Ondan kere diliyor.
He.
Dildikten sonra yıkıyor. Seriyor. Her şey.
Kuruması lazım değil mi önce?
Akşama çakırıyor, ondan kere çekiyor.
Ha, biraz suyunu aldıktan sonra.
Çektikten ha pişiriyorsunuz işte, biz güneşte kurutuyoruz.
Ondan kere de pişiriyor kızım. Yok, biz pişiriyor.
Kimisi pişiriyor.
Pişirince suyunun gitmesi için mi pişiriyorsunuz? Kıvamı için mi?
Eşkimesin diye. Eşkimesin diye.
İncir daha olmamış.
Narin bunu boşalt gel, bir satır daha toplayayım.
Gel sen önümüze düş o zaman, gel. Sen önümüze düş.
Çuval var ya yanında.
Benim abim. <laughs> Abim.
Abi sen şimdi.
Bu sene turşuluk biberlerimiz Arif abladan.
He.
Yok yani her zaman.
<laughs> Allah razı olsun.
Gel gel.
Daha buraya şeye geleceğiz inşallah. Tandır yapmaya.
Biberli yapmaya.
Bunlar dökelim, şey yapalım sen ya. Hep verirsin.
Ha?
Hep verirsin.
He vallahi ya. Şey.
Ulan ne yapmışım? Ulan bu koyanı var ya. Yaktım size.
Oğlum hayır hayır öldük bunları. Geri bırak onları, yerine bırak.
Aman ha onlar
Karışma onlara oğlum, bırak onu. Bırak bırak bırak.
Eyüp o da ne biliyor musun?
Sumak.
Evet. Bir de şey
Oğlum olsa var da böyle kilosu
Oynama bununla.
salatalara konulan sumak var
kaç da bile be?
Baba bak.
ya.
Kilosu olsa
Oğlum oynama.
Baba bak.
oğlum oğlum olsa Mehmet.
Tamam.
Tamam oğlum oynama.
Gel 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 sen gel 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 gel
Hadi gel.
Dur ben onu koyacağım.
gel.
Gel bak Güler amca bize ne verecek, gel.
Ne?
Gel.
Gel oğlum gel gel gel.
Olmamış olmamış daha. Ben baktım biraz da.
Neye baktın mesela? Sen neye baktın? Bana bak. Şimdi koparacak vallahi. Vallahi koparacak. Ama yukarıda bakıyorum ayıp.
Yok yok, yukarıdakiler kalsın. Benim bahçede de var.
Var mı?
İncir. He. <laughs> Geçen gittim o dozer çalışırken düzlerken yedim ben de incirleri.
Vallahi.
He.
Ya var da şurada var da.
Ay yüzüm kopardım.
Artık lan o yemez lan. Gel gel gel.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Yüzüm kopardım.
Koparma oğlum onları, gel sen.
Baba yüzüm yiyeceğiz.
Gel hadi gel.
Tamam mı? Yüzüm yiyeceğiz. Değil mi?
Hayır hayır. Eyüp.
Yüzüm yiyeceğiz.
Bir bay bay yap şöyle bize.
Hadi hadi Eyüp boş ver.
<laughs>
Hadi hadi.
Ay.
O bir ye Mehmet eminim ye.
Baba yüzüm
Al al onu.
Hı.
yiyeceğiz.
Ol oğlum.
Niye olmuyor? O.
Hı.
Hı hı. Yok.
Hormon yok, ilaç yok, zehir yok.
Direkt kopar ye.
Oho, soy kadını ye.
Hı. Hmm.
Gitmez ye lan ye. Ne yapacağım?
Kalite.
Sıkmaya hiç gerek yok ya.
Abi hiçbir sebzeye meyveye <clears throat> ilaç sıkmıyorsun değil mi?
Yok, hayır, hayır sıkma.
En güzel abi. Doğal. Organik.
Organik ben de nasıl? Sıkmam yok hiç. İyi. Hayatta sıkma.
Bu da mı Hicaz narı?
He.
Uçak gidiyor.
Doğru bak. Evet.
Yok yok yeter abi incir. Gel şöyle Arif ablamı çekeyim biraz. Arif ablam kıymetli bize.
Harika.
Bu da bamya.
Size.
Kocaman ama ha.
Allah acılarımızı tattırmasın.
Amin, Allah razı olsun sizin de. Rabbim sağlığınızı bozmasın.
Amin.
Baksana maşallah ne kadar var.
Ney? Biber mi?
Arif abla ben çocuk küvetine bu sene ektim. Hı. Biber kadar su parası verdim.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Yazın gelsen kırmızı toplardın.
Yeter yeter. Ha sen neye topluyorsun daha?
Turşu yapacağım.
Turşuluk diyor, topla diyor zaten şey. Şimdi annem bile götürdüm.
Toplasın ya.
Bize kursunlar. Baksana şey oluyor ha, bunlar artık solur, solacak.
Doğru.
6 kovan yaptık. Evet.
İyi.
Lan şuradakinin anası öldü. Anası ölünce kovan bitti. Sonra öbürüne çevirdik. Bu da öldü. Bunu da çevirdik.
Şimdi yok mu içinde?
Gitme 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 gitme. Yanaşma fazla, yanaşma.
Yok yok yanaşmayacağım.
Yanaştırma fazla.
Abi şerbet merbet verilmiyor değil mi?
He?
Şerbet merbet verilmiyor.
Yok lan ne şerbet?
Oo maşallah.
Şerbet yok verdim şöyle. Şerbet verdim şöyle verdim yani. İlk oğlanını da verdim yani.
Vermek zorunda kalıyorsun onda.
Mecbur vereceğim. Vermesen şey yok. Yok.
Değil mi?
Bu da bizim yerlimiz yani.
Bu da portakal mı?
Ha, portakal.
Oo, şu da şeftali.
Ha, portakal.
Şu limon herhalde.
Yok orada şey Kıbrıs mantarı diyorlar.
Kıbrıs mandalini.
Bu da şöyle insana yeter.
Ha.
Bunun bir tanesinden bir bardak şey çıkıyor, suyu çıkıyor.
Mandalina da.
Ha bir bardak gel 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 gel. Ağır sokaktan ağır.
Maşallah maşallah. Yok yok bir şey olmaz, saldırmazlar onlar.
Ağır sokağa.
Gel oğlum gel. Arife yengemin çiçekleri maşallah. Renkleri çok güzel.
<laughs> Aslanım tavuk yekti. Tavuk yekti.
Altlarını tavuk mu yemiş? <laughs>
<laughs>
Üzüm kalmamış.
He? Yok. Burada 3-4 çeşit üzüm var. Şuradaki kuş üzümü eken yatıyor.
He.
Ama var ya.
Ha, ayrı ayrı kökler. Ha bak bir kök orada var. Bir kök burada var. Bir burada var, bir burada var.
Orada var, orada var, şurada var.
4 kök. Ha bir de orada var 5.
Gel yürü gel oynama gel.
Şurada. Gel Muhammed Emin, oynama oğlum. Gel.
Ha, ola oğlum, daha oğlum yetti zaman gel, yetti zaman gel.
Gel hadi.
Yetti yedim şimdi.
Burası da köy evi. Abimin. Muhammed Emin suyla oynama oğlum.
Ha.
Yok abi içmeyeceğim ben, teşekkür ederim. Sen yak. <laughs>
Ulan sen öyle yapıyorsun. Oğlum bilmiyorsun.
Abi tütün içemiyorum ya. <laughs>
Hayır, başka şeyleri ben içemiyorum ya.
Vallahi köye geldik. Sağ olsun abimle yengem.
Bunun kökü şeyden gelme.
Şalgam, bal kabağı,
Aldığımdan gelme. Biliyor musun aldığımdan? Fiyatı var.
turşuluk biber, patlıcan.
Gönülleri yüzlerinden, yüzleri gönüllerinden güzel olan bu iki insanla çok kısa bir zaman dilimi geçirdik. Hoş sohbetlerle geçmişin sayfalarında gezindik. Bizleri uğurlamadan önce hayatımızın hatırlamadığımız bölümlerini bize aktardılar. Teyzemin güzel oğlu abim Mehmet ve kıymetli eşi yengemiz, ablamız Arife. Gönlümüzdeki yeri ayrı olan bu iki güzel insan, köye geldiğimde ilk uğradığım evin sahipleri. Güler yüzüyle her zaman bizi karşılayıp cömertlikleriyle mutlu eden bu güzel aileye veda ederken bir dahaki buluşmayı şimdiden kararlaştırdık. Bize kendi ürettikleri ürünlerle güzel bir cömertlik sergileyerek vedalaştılar. Allah sağlıklarını her daim korusun. Sizi seviyoruz. Evet Narince Hayat kanalı izleyicileri. Bugün güzel bir köyde güzel insanlarla birlikteydik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalmaya ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeye devam edin. Hoşça kalın.